Hello. <laughs> Biz sizi unuttuk. Videoya başladık bile aslında bir nevi ama.
Evet. Unuttuk. <laughs>
Dedik şimdi başlayak.
Slime yapıyoruz. Düşünsene döküyormuş.
Benimki böyle değişik bir şey aldım.
Döküyormuşum düşünsene.
Dökülecek gene.
Dökülmedi ama.
Dökeyim mi biraz?
Dök hadi.
Bu arada bu Hira. Hira vatandaşım. <laughs> Hadi canım.
Bu da Elif arkadaşlar. <laughs>
Harikayız kanka.
Evet. O daha mavi yapmadı. Onun daha mavisi var.
Mami.
O sarı yap.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Biz sana...
Efendim. Oha bu niye sıcak?
Çünkü onun sıcak olması gerek.
Öyle mi?
Yes, that's true. Film açık orada Dabbe ama biz hiç korkmuyoruz.
Korkmuyoruz.
Niye korkunç değil bu? Dabbe 6. Kadın şey oldukça ben gülmeye başlıyorum. Aa, bu adamı bir filmden hatırlıyorum ben.
Kanka boraksı keşke su halinde değil de normal haliyle katsaydık.
Kat kanka.
Nerede boraks? Şurada. Elimin altına aldım. Şunu aldım. Bakalım ne olacak. Hadi.
Yalnız kanalın ilk videosunda böyle bir şey çekmek de acayip bir şey.
Evet. Ne diyecektik?
<laughs> Çok korkunç. Biz şey yapmadık. Bu lan.
Şizofreniymiş. Aa, aa. Bir daha olmadı.
Dur yaklaştırayım. Bunun mikrofonu nerede? Dur bunu yaklaştıracağım. Aslında videosu koyacak.
<laughs> Döküyordu salak.
Düşüyordu. Kamera. Ama o se... Kanka ya sabahtan beri söylüyorum benim dilim. <laughs> Ama o artık beni.
Hangi? Tık beni.
Bu arada bu çocuk adam anaokulu öğretmeni olacakmış. Sürekli bu şarkıları.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik.
Kirlenince ne komik, kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez.
Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Hele bizler, hele bizler.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez.
Sınav sonuçları açıklandı.
37. oldum. Oh yeah, dur bakayım sevimi bulamıyorum. Dur. Arkadaşım neredesin sen?
Benim slime'ım aynı şey gibi oldu. Çilekli şey gibi işte.
Çilekli milkshake. Aa, sevim yok.
Nasıl? Bunları keselim.
<laughs> Sarp ne yapıyorsun?
Annesi çocuk olmuş mu diye.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ya bunlar yanlış anlayacaklar.
Tövbe tövbe. Keserim ki buraları. Haha.
Kesme, açıklarız Sarp'ın ne olduğunu.
Sarp bir kedi.
Kedi anne. <laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Kuş kuş.
Kanka kedi ya çocuk. <laughs>
Ben niye hep kuşla kedi diyorum ya Sarp'a?
Çünkü sen kediyle kafanı bozmuşsun. Sadece Refika'nın sonuçları. Bakayım kaç kişi girmiş. 102.
Ben
Ben 37. olmuşum. Yalnız bazılarında şey yok.
Aferin lan.
Sanırım bunlar sıfır yapmış. Hiçbir şey yapmamış. Ay kan.
Girmedilerse.
Ana.
Sadece etüttekiler mi giriyor bu sınava?
Oo dur diyor ki.
Kanka ben elimi daldırıyorum artık.
Yapıyor.
Oldu gibi baksana.
Birazcık daha koy ben. İyi tamam daldır kanka, biraz yoğur belki benim yaptığım gibi yapmasa. Ben şu an...
Anne.
Bence çok güzel oldu. Kanka sen benimkine devam et. Ama elime yapışmıyor artık. Benimki yapışıyor.
Ya niye katı oldu?
Benimki slime'lıktan çıktı.
Neyse mavi yaparsın sen de.
İyi. Kanka mavi benimkini sen yapsana, sen daha yaparsın.
<laughs> Size de bak. Benimkiler biraz katı oldu ama olacak.
Neden DM'den söylemiyorsun sorunlarımızı acaba?
Ne?
Kanka geçen gün ne oldu biliyor musun? Sen ya kapalıydı o.
Nasıl açmış lan cidden?
<laughs> Göstersene. Kanka.
Arka kamerayı alamam şu anda. Elim şey.
Ben alamam çünkü durdum. Kaç tane çektim lan? Ama o sevmiyor artık beni.
Artık beni.
Kanka ben suyu dökünce daha mı kötü oldu? Ben gidip sıcak su koyacağım. Sen şunun üstünde kal.
Keşke biraz katmasaydık.
Versene ben kat. Birazcık oynayayım.
Adam kadını aldatıyor. Kanka bana verir misin biraz?
Sıcak su kattın mı sen?
Hı hı.
Ben de bununla oynayayım ver. Ama benim elim şeyli.
Ay bir şey olmaz. O karışır en fazla. Ay çok güzel bununki. Benim de
Evet. Ne yapacaksın kız? Pudra mı getirdin? Ne? Tamam.
Acaba ne getirdim? Birleştik bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur da hepsini yaparız. Ama sanki biraz fazla oldu o ona.
Cıvıklaştırıyor kanka.
Al kanka benimkine dökek.
Bir tane deneyek de. Nasıl bir şey olacak? Tıraş köpüğü gibi aynı.
Benimki zaten bok falan gidiyor, boş ver. İğne nerede?
Şurada.
Ha, ben görmüyorum.
Ben de seninkiyle oynayacağım. Bir dakika.
The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the Itsy bitsy spider went up the spout again. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Bazen akıllı, bazen deliyiz. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen peluş, bazen iğneliyiz. Buralarda en güzel biz güleriz. İki kalp atışı, iki kahkaha. Seninle hayat.
Bizim keklerimiz o.
Hello. <laughs>
Niye hello değil?
Bizimkiler oldu ama ben kaşığımı nerede unuttum?
Kaşığını unutmuş. Aa, bu değil. Kızım kaşığını nereye koydun ya? Çok zekisin. Bekle getiriyorum yeni bir kaşık.
<laughs> Yeniden başlatalım bence.
Hayır hayır. Doğal. Kanka videolarda doğallık önemli. Yapmacık düşünmesin.
Tamam.
Durdurdun mu?
Dırırın, hayır. Ben de durdurma yok.
<laughs> Galatasaraylı olan bir ben. Ne yaptın lan? Ben de evde yapacağım.
Çok güzel.
Ama normal kek gibi olmuş.
Hı hı. Telefonumun şarjı bittiği için Elif'in telefonuna geçip o yüzden kamera farklı olabilir. <laughs>
Çok güzel.
Hı hı.
Ben bunu anneme yapsam pişmemişler atar.
Hı hı.
Ya Hiroş gidiyor. Bak ayakkabısını <laughs> giyiyor.
Görüşürüz.
Gitme.
Gideceğim.
İkna edemiyorum. Biz de yatılı kalsın <laughs> diyorum.
Yasak zamanı geldi geçti bile.
5'e ancaya gider eve.
İnşallah polis çevirmez.
İnşallah.
Bayağı coştuk, eğlendik.
Dans et. <laughs> Siz daha oraları görmediniz mi? Hatta gerçi videoya ekleyecek Hira, görürsünüz.
Koyarım. Atarsan Elif'ciğim. Bu arada
Kalsak, her yerde biz olsak, ama yine de senleyken
Dünya bile dar. Yine seni düşünürken yağmur çiseledi. Nefesim ellerine hasret kalmış besbelli. Yine seni düşünürken yağmur çiseledi. Nefesim ellerine hasret kalmış besbelli.
Selfie yapmak için. Bu arada benim telefonumun alanında olduğu için bu videoyu izliyorsanız büyük başarı yani.
<laughs> Benim telefonumdan çektik videoyu. Ve ben telefon kamerasını istemiyorum. Buralarımda falan lekeler oluyor.
Yo, senin kameran çok güzel. Kapanmıyor niye? Heh.
Öp.
Taha sinirli. Gergin.
Öptüm ki. <laughs> Ay.
Bir şey unutmadın değil mi?
Ne telefonum?
Aldım.
Şarj aletim.
Aldım.
Boyalarım.
Aldım.
Slime'ın.
Aldım.
Yemeğini. <laughs> Başka ne getirmiştik?
Tamam, başka bir şey getirmedim.
Cüzdanım. Cüzdanım benim çantamda kaldı. Onu orada unuttuk. Merhaba Sarp. O kuşun adı neden Sarp diye soracağınızı biliyorum. Aldın mı kanka?
Yo. Ha, almışım.
Benim. Ha tamam o zaman. Biz yapmak istediğimiz hiçbir şey yapamadık ki. Bir sufle yaptık, slime yaptık, dans edip şarkı söyledik. Bir tanesi efsane oldu.
Evet.
Ben öyle bir çirkin yaptım ki kendimi. Gerçi zaten görüyorsunuz.
TikTok çektik.
Göreceksiniz.
Evet. Onları da ekleyeceğim bu aralara.
Ben niye anlatıyorum ki? Burada zaten görecekler.
Ekleyeceğim zaten. Olsun, anlatalım. <laughs> Hadi. İlk kamera heyecanı diyelim.
Tamam, ilk defa.
Telefonum burada.
Dur şu lambayı açayım. Buranınkini kapattım. Güzel kızım. Nedir eğer bu aşkın?
Kendimi görünce.
Küçük civcivim.
Görüşürüz.